الرحمن الرحيم.
Tarihler on sekiz Haziran iki bin on dokuzu gösteriyordu. Erzurum'un Karayazı ilçesinde belediye meclis üyesi olan Savcı Küçük ve yeğeni Ahmet Küçük terör örgütü P K K tarafından katledildi. Amca yeğen için Turnagöl mahallesindeki mezarlıkta anma programı düzenlendi. Anma programına Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de katıldı.
Şehit kanı olan bu cennet vatanda, İslam memleketinde dünyaya getirdin. Ne olursun ya Rabbi, bizleri Müslüman olarak yaşat.
Programda Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Savcı Küçük'ün çocukları, kardeşleriyle Ahmet Küçük'ün eşi Ferya, çocukları Esma Nur ve Ahmet Miran Küçük mezar başında dua etti.
Amin. Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin.
Mezarlıktaki programın ardından mahalle camisinde mevlid okundu.
شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Program sonrası Vali Mustafa Çiftçi ve Başkan Mehmet Sekmen duygularını paylaştı.
Ben bu vesileyle bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak şehadetlerini kabul eylesin. Bu vesileyle yine bütün gazilerimize de hayırlı uzun ömürler niyaz ediyorum. İnşallah ülkemiz bu kötü günleri geride bıraktı. Bundan sonra terörsüz Türkiye hedefiyle birlikte bu tür üzücü haberler almayacağız. Ben ülkemizin, memleketimizin daha da ileri gideceğini, daha da gelişeceğini, bu badireyi de atlattıktan sonra daha güzel günlerin beklediğini düşünüyorum. Aileye bu vesileyle tekrar başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.
Hamdolsun ki inşallah bu terör dönemini geride e, bırakıyoruz. Terörsüz Türkiye e, sloganıyla inşallah huzur ortamında vatandaşlarımızın birlik ve beraberlik içerisinde yaşamasına inşallah ortam oluşuyor. Başta Cumhurbaşkanımız ve devlet büyüklerimize buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.